Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün de halkın sorularını yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Kilis ili Merkez Küçükkonak Köyü Muhtarı Hüseyin Özdemir ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol.
Muhtarım, e, köyümüzün en önemli sorunu yol sorunu galiba. Doğru mu efendim?
Yol sorunu, yol sorunu.
Evet. Yani buraya gelmek için iki köyün içerisinden geçtik, geldik, artı yol da çok bozulmuş.
Bizim bu karayolları e, yapmazdan önce bizim buraya gelecek dönemecimiz yani göbeğimiz vardı.
Evet.
Dönüp geliydik.
Evet.
Karayolları kapattık. Biz bakanlığa yazı yazdık. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne.
Bu yeni yol geçince mi kapandı?
Evet.
Evet.
Karayollar, Vali Bey'den, e, Genel Sekreterden hepsinden yapamadılar.
Evet.
Biz de işte on kilometre dolanıp geri köyümüze geldik.
Köye on kilometre doğru. Burası kaç kilometreydi efendim?
Burası bir, bir kilometre.
bir kilometre. Sayın izleyiciler, biz Ulaştırma Bakanımız Sayın Lütfi Elvan'a bu halkın sesini e, duyurmak istiyoruz. bir kilometrelik yol yerine on kilometre vatandaşlarımız yol kat etmek zorunda geliyor, kalıyor. İki tane köyün içerisinden geçip geliyor. Yol da o kadar bozulmuş ki anlatmak imkansız. Bu nedenle <coughs> Ulaştırma Bakanımızı buradan göreve davet ediyoruz. <coughs> Kilis merkeze bağlı Küçükkonak köyünün bir kilometrelik yolunun açılmasını istiyoruz. Göbek değil mi efendim? Göbek, göbek yapılmasını istiyor.
Doğru, doğru.
Değil mi? Göbek olursa sorun çözülüyor mu?
Göbek olursa sorunumuz yok. Bir de hayvanlarımız ötüze geçemiyor. Bizim e, hayvancılıktan uğraşıyoruz.
Alt geçit. Alt geçit lazım.
Alt geçit istiyoruz mesela.
Evet, bu daha, bu daha da önemli sayın izleyiciler. Çünkü Türkiye'nin birçok yerinde biz bu konudan dolayı vatandaşlarımız hep mağdur. Çünkü burası Gaziantep karayolu, doğru mu efendim?
Doğru, doğru.
Çok işleyen bir yol. Birçok yerde görüyoruz hayvan telefleri oluyor. Yani araçlar görmüyor, süratli bir şekilde geliyor.
Burada da oldu. Burada, burada da oldu. Burada da oldu. Tüze geçemiyoruz.
Oldu değil mi?
Hani burada yer arazimizin yarısı o yüzden, yarısı bu yüzden. Yani ne traktörler ötüze geçebiliyor, ne hayvanlar ötüze geçebiliyor.
Evet.
Bundan yani mağduruz biz.
Evet. Alt geçit ve göbek e, sorunu, e, refüj yani değil mi efendim? Orta göbek.
Rafiş, rafiş.
Evet. Sorunun çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Karayolları Genel Müdürlüğü'nü de bu konuda duyarlı olmaya ben davet ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. Sayın izleyiciler, işte siz de izliyorsunuz, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran halkın sorularını yerinde giderek tespit ederek tüm kamuoyuna duyuruyor. Buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da sesleniyorum. Bir kilometrelik yol yerine vatandaşımız on kilometre yol gitmek zorunda.
Siz de gördünüz.
Bu konuya evet, bizzat biz bu konudan şey olduk.
Tabii, tabii.
Yani e, iki köyü dolaşarak bu köye gelmek zorunda kaldık. Bu konuya çözüm bulmasını Halk adına istiyoruz.
İstiyoruz.
Evet, muhtarımız istiyor, biz de istiyoruz. Çünkü yazık, dokuz kilometre fazladan gidiyor. dokuzda geliyor on sekiz kilometre. Bu da bir litre mazot, bir litre fazla, iki metre, iki litre.
Yani mahsurlar, mahsurların
iki litre sayın izleyiciler. Yani benzinli araçlar burada iki litre yakar, mazotlu araçlar bir litre yakar. O nedenle vatandaşın cebinden çıkan parayı görüyorsunuz. Yani bir kilometrelik yol var burada. Mutlaka bu konu acil çözüm kavuşturulmasını istiyoruz. Bu konu önemli olduğu için öbür sayımdan kalmadı. Yol sorunları ben birinci sayfada yayınlıyorum. Arkadaş. Evet muhtar.
biz Küplece'den yol istedik.
Küplücü'den.
Evet, bunu yapmacısa karayolları özel idareden istedik.
Evet.
Geldiler, baktılar, sonuç çıkmadı.
Dilekçe verdim bu konularla ilgili değil mi efendim?
Tabii tabii dilekçemiz var canım, dilekçe verdik.
Evet. Sayı numaraları falan var mı? Elinde duruyor mu?
Yok, burada şimdi durmuyor.
Evet.
Yani biz verdik.
Bak sayın izleyiciler, biz her zaman söylüyoruz araştırmacı gazeteci olarak muhtar arkadaşlarımıza, bu röportajı izleyen bütün muhtarlarımıza da buradan sesleniyorum. Hangi kuruma dilekçe veriyor isek eğer mutlaka sayı numarasını aldıktan sonra dosyamıza takacağız. Sayı numarası verdiğimiz yerde sayı numarası verecek, mühürleyecek, orayı imzalayacak yetkili, alacağız ondan bir tane fotokopi dosyamıza takacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ne yaptı? Muhtar dilekçe şey takip sistemi kuruluyor.
Doğru.
Doğru mu? Mesaj geldi size de.
Doğru.
Hepimize geldi.
Mesaj geldi.
Evet. Yani biz bunları da gündeme getiriyoruz. Bundan sonra sen dilekçe verirsen herhangi bir kuruma, yetkiliye, İçişleri Bakanlığımız Ankara'da onu takip edecek. Anlatabildim mi?
İnşallah.
Evet. Yani biz muhtarların dikkate almasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da o konuya vurgu yaptı. Bütün yetkililere seslendi. Dedi ki muhtarlarımız halkı temsil ediyor. Yerel idarelere genel yapı taşı. Hizmet muhtardan başlıyor. Muhtar kendi adına hizmet istemiyor. Kim adına hizmet istiyor?
Halk halk.
Halk adına istiyor. Değil mi efendim? Muhtar arkadaşımız kendi şahsı için istemiyor. Köy halkı adına istiyor. O nedenle muhtarların mutlaka dikkate almasını istiyoruz. Evet muhtarım. Altyapısı yapılmış mı buranın?
Yapıldı.
Yapıldı. Sokakların parke taşı yok.
Yok. Çamur gördünüz.
Hiç. Evet, hiç döşenmedi değil mi efendim?
Hiç döşenmedi.
Hiç döşenmedi. Kaç hane burası efendim?
otuz.
otuz hane. Nüfusumuz ne kadar?
yüz yetmiş civarında.
yüz yetmiş. Ya orta ölçekli bir köy sayın izleyiciler burası.
Doğru.
Zaten e, Kilis sonradan il oldu.
Doğru.
İlçelerde küçük küçük. Mesela Polateli'nin bin yüz nüfusu var. Musabeyli'nin o civarda. Doğru mu efendim?
Doğru, doğru, doğru.
E, Elbeyli ilçesine gittik. O da küçük. Yani e, kasaba desek kasaba ondan daha iyi.
Aynı küçük. İyi, doğru.
Bu Polateli'nde bir tane eczane yok. Fırın yok, hiçbir şey yok. Vatandaşlarımız bunları gündeme getirdiler. Yani biz basın olarak geldiğimiz, geldiğimiz için bizi yere göğe de konmadılar. Çok memnun oldular. Yani bizim sorunlarımızı daha hiç daha kimse gelip bunları gündeme getirmemiş.
Doğru.
İlk olarak evet, araştırmacı gazeteci olarak ben buraya geldim sayın izleyiciler.
Getirmedi. İlk sefer siz geldiniz.
Bundan iki ay önce de yine e, Kahramanmaraş Avşin bölgesine, o termik santralinin olduğu yere gitmiştim. Dediler ki araştırmacı gazeteci Uğur Dündar'dan sonra ilk olarak buraya siz geldiniz dediler.
Siz geldiniz, doğru.
Arkadaşlar bizi bağrına bastı. İşte biz ne yapıyoruz? Yetkililer masa başında oturarak burada gelip coğrafi yapısını, halkın yaşantısını görmeden oradan bilemeyiz. Doğru mu efendim? Ne yapıyoruz biz?
Bilemezsiniz tabii.
Bunları hepsini görsel olarak da yayınlıyoruz. Bak görüyorsunuz. Hepsini kayıt altına alıyoruz. Ne yaparsak al, e, gazeteci olarak, araştırmacı gazeteci olarak bütün gazeteci arkadaşlarımız aynı yolu izliyorlar. Çünkü e, bunları halka göstermemiz, yetkililere göstermemiz lazım. Doğru mu efendim?
Bizim yol sorunumuz en önce.
En önemli. Onu başlık atacağım zaten.
Ha, sorunlarımız. Doğru.
Yol. Yol sorunu acil çözüm bekliyor diyeceğiz.
Ha, hayvanlarımız
Alt, alt geçit yapılmalı çünkü köyün arazisinin yarısı öbür tarafta, karayolunun öbür tarafında kalmış, yarısı burada kalmış. Buranın da genel geçim kaynağı hayvancılık.
hayvancılık
Neden hayvancılık? Kırsal bölge sayın izleyiciler. Kırsal bölge değil mi efendim? Bir de burada Afrin çayı var diyorlar, boşa akıyor.
tutsak. Boşa çağ.
Evet. Suriye topraklarının aktığını belirttiler. Doğru mu efendim?
Doğru doğru.
Evet.
Bizim bu gölette biraz tarım alanı sulanıyor. Onu da e, iki senedir belli belediye almıyor. Ondan önce belediye de alıyordu. Mağdur oluyordu.
Evet. Mağdur musunuz şimdi?
Şimdi bu sene yok. Bu sene yağışımız iyi.
Bu sene iyi.
Bu sene yağışımız iyi.
E, içme suyu olarak alıyordu değil mi?
İçme suyu olarak.
Evet sayın izleyiciler.
Yani oradan su, suyu boşa gidiyor. Yani tarım alanı sulanacağımızı onu alıyorlar.
Evet. Evet. Afrin çayı burada boşa akıyor sayın izleyiciler. Kilis halkı da bakıyor. Buradan devlet su işlerini biz e, mutlaka bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Afrin çayı üzerine mutlaka bir baraj yapılmalı. Buradan akıp gidiyor Suriye topraklarını, orada iki tane baraj mı gölet mi yapmışlar, üstü üstüne yapmışlar.
Büyük baraj var.
Ancak biz burada imkanlarımız da var. Türkiye Cumhuriyeti'nin imkanları fazla, ancak buraya vatandaşlarımızın sulu tarıma kavuşması için bir girişimde bulunmamış. Buradan biz Kilis milletvekillerini de duyarlı olmaya davet ediyoruz. Bu halk sizi temsilci seçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyor. Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet, yani buradaki araziler hep düz arazi, sulanabilir arazi. Buraya bir baraj yapılsa
Seçilip gittikten sonra milletvekilleri hırarına bakmıyorlar.
hiç bakmıyor değil mi? Hiç arkasına dönüp bakmıyor sayın izleyiciler.
Yok. Tövbe.
Evet. <coughs> Buradan ulaşıyoruz.
Ararsan ancak olur. Ha.
Evet. Evet muhtar.
Fuat Bey hiç yetişemiyor.
Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Var. Var yaptılar.
Evet.
Müteahhite verdiler. Çürümüş halde.
Şu anda çürümüş mü? Ne zaman yapıldı?
He, daha iki sene oldu yapılalı.
Tamam, orayı, orayı da kayıt altına alalım sayın izleyiciler.
Yani şimdi görürsünüz.
Biz yani yapılan hizmetlerin kalıcı olmasını istiyoruz. Mutlaka yapılan hizmetleri devlet yetkililerinin gelerek yerinde tespit etmesini istiyoruz. Teslim almasını istiyoruz. G, bu, bundan altı ay önce de yine Osmaniye ilçesinde Nohut alanı, Nohutlu köyünde e, böyle muhtarlık odası yapmışlar. Dökülüyor da muhtar ben bunu teslim almam dedi.
Aynı aynı biz de almadık.
Evet. Evet.
Adamlar bıraktı gittiler.
Yani biz mutlaka hizmet yapıldığında yetkililerin gelerek yapılan hizmeti yerinde görmesini istiyoruz. Baştan sağma iş yapılmasını istemiyoruz. Burada devletimizin parası gidiyor, vatandaşımızın vergisi gidiyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur şimdi görürsünüz yani şimdi.
Evet. Onların hepsini çekeceğiz sayın izleyiciler. Çocuk parkı var değil mi efendim?
Yok hiçbir şey yok.
Çocuk parkı da yok.
Yok.
Sağlık evi o da yok.
Yok.
Sayın izleyiciler, sadece bir altyapı yapılmış. Ama en önemli sorun burada yol sorunu. Hayvancılık yaptığı için alt geçit sorunu var. Arazilerin yarısı öbür tarafta kaldı. Biz bu konuda bütün yetkilileri göreve davet ediyoruz. Bu köyün sorunu gerçekten çok büyük. Buna mutlaka Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun ve Kilis milletvekillerinin de sahip çıkmasını istiyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için Kilis Küçükkonak Köyü Muhtarı Hüseyin Özdemir'e de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.